Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber waffle tarifi paylaşacağım. Oldukça pratik bir tarif. Tost makinesinde nasıl yapılır? Kolayca tüm püf noktalarıyla bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizleri bekletmeden hemen malzeme listeme göz atmak istiyorum. bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, bir adet yumurta, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin, bir buçuk su bardağı da una ihtiyacım var. Ee, dışı için malzemeleri o aşamaya geldiğimizde söyleyeceğim. Waffle malzemeleri kısa klasik olarak muz, çilek, e, çikolata sosu, en alt tabanına da sarelle süreceğiz. Hemen vakit kaybetmiyorum, yapımına geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine şekeri ve yumurtayı alıyorum. Beyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Ardından sütü ve sıvı yağını da ilave ediyorum. Tekrar bir iki dakika karıştırıyorum. Şekerli vanilin ve kabartma tozunu da ekliyorum. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı unu da ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde. Tam olarak tarife uyarsanız güzel bir waffle hamuru sonucuna ulaşabilirsiniz. İyice çırpıyorum hiçbir topaklanma kalmadan. Bu kıvam benim için yeterli. Krep hamuru gibi olacak. Buna özen gösterin. Evet, bu şekilde iyice çırpıyorum ve hazır hale getiriyorum. Evet, bakın bu kıvam benim için yeterli. Şimdi tost makinemizi en üst seviye ayarda çalıştırıyoruz. İyice ısınsın, tekrar beraberiz. Evet, tost makinemi hafif bir şekilde yağlıyorum. Evet, bir kepçe bakın bu şekilde hamurdan alıyorum. Evet, tam ortasına bu şekilde bırakıyorum. Evet. Şimdi kapağı örteceğim. Sadece bir dakika pişecek ve hazır hale gelecek hamurumuz. Evet, işte bu kıvam bizim için yeterli gelecektir. Bakın hafif böyle çatallı izler çıktı. Şimdi ters yapıyorum. Evet, burasını dış tarafa getirin. Bu şekilde bütün hamur, hamurumuzu yapıyoruz ve bitiriyoruz. Evet, hamurumuz ılık şekle geldiğinde ilk sıcağını bıraktıktan sonra bu şekilde her tarafına sarelle sürüyorum. Evet, sarelleyi sürdükten sonra dilimlemiş olduğum çilekleri gelişigüzel bu şekilde Yerleştiriyorum. Evet, üzerine muzları da ilave ediyorum. Halka halka doğramanız yeterli olacaktır. Muzları da yerleştirdikten sonra bu şekilde üzerine çikolata sosunu ilave ediyorum. Ardından isterseniz çekilmiş antep fıstığı, isterseniz fındık parçalarıyla süsleyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan izleyicilerime afiyet olsun. Evet, nasıl görünüyor? Muhteşem oldu. E, waffle makineniz olmadan da tost makinesinde kolayca yapabilirsiniz. E, lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Açıklamalar bölümünden net bir şekilde malzeme listemize ulaşabilirsiniz. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.